Atatürk'ün, yurtta sulh, cihanda sulh, ilkesinin ardındaki ahlaki ve etik gerekçeleri ve bu ilkenin Immanuel Kant'ın, ebedi barış, düşüncesi gibi felsefi barış projeleriyle ilişkisini, herkesin anlayabileceği bir dille ve kapsamlı bir şekilde ele alalım. Giriş, bir ilkeden ötesi bir yaşam felsefesi ve devlet politikası. Mustafa Kemal Atatürk'ün veciz bir şekilde ifade ettiği, yurtta sulh, cihanda sulh, günümüz Türkçesiyle, yurtta barış, dünyada barış, ilkesi, sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin dış politikasının temel direği olmakla kalmamış, aynı zamanda derin ahlaki, etik ve felsefi temellere dayanan bir yaşam felsefesi ve bir medeniyet ideali olarak da öne çıkmıştır. Bu ilke, hem ulusal düzeyde toplumsal huzuru ve refahı hem de uluslararası alanda kalıcı bir barış düzenini hedefler. Peki, bu güçlü ifadenin ardındaki ahlaki ve etik gerekçeler nelerdir ve bu ilke, aydınlanma düşünürü Immanuel Kant'ın, Ebedi Barış Üzerine Felsefi Bir Deneme adlı eseri gibi büyük felsefi barış projeleriyle nasıl bir diyalog içindedir? Bölüm bir, Yurtta Sulh, İç Barışın Ahlaki ve Etik Zemini. Yurtta sulh ifadesi, bir ülkenin kendi sınırları içinde barış, huzur, güvenlik ve toplumsal uyumun sağlanmasını ifade eder. Bu, sadece çatışmasızlık durumu değil, aynı zamanda adalet, eşitlik, özgürlük ve refahın egemen olduğu bir toplumsal düzeni de içerir. Ahlaki ve etik gerekçeler. İnsan yaşamına ve onuruna saygı, ahlaki düşüncenin temelinde insan yaşamının kutsallığı ve insan onurunun korunması yatar. Yurtta sulh, vatandaşların can güvenliğinin sağlandığı, şiddetten, baskıdan ve keyfi uygulamalardan uzak, onurlu bir yaşam sürebilecekleri bir ortamı hedefler. İç çatışmalar, terör, toplumsal kutuplaşma gibi durumlar insan yaşamını ve onurunu tehdit eder, barış ise bunları güvence altına alır. Adalet ve eşitlik, gerçek bir iç barış, ancak adaletin tesis edildiği, herkesin kanun önünde eşit olduğu, hak ve özgürlüklerin güvence altına alındığı bir toplumda mümkündür. Adaletsizlik, eşitsizlik ve ayrımcılık, toplumsal huzursuzluğun ve çatışmanın temel nedenlerindendir. Yurtta sulh, bu olumsuzlukları ortadan kaldırarak etik bir toplumsal düzeni amaçlar. Toplumsal refah ve kalkınma sorumluluğu, bir devletin ve liderin en temel ahlaki sorumluluklarından biri, vatandaşlarının refahını ve mutluluğunu sağlamaktır. İç barış ve istikrar, ekonomik kalkınmanın, eğitimin, sağlık hizmetlerinin ve kültürel gelişimin ön koşuludur. Kaynakların çatışmalara değil, toplumsal gelişime harcanması etik bir tercihtir. Atatürk için, yurtta sulh, milletin maddi ve manevi olarak kalkınmasının zeminini oluşturuyordu.
Ulusal birlik ve dayanışma, bir ulusun varlığını sürdürebilmesi ve ortak hedeflere yönelebilmesi için iç barışa, ulusal birliğe ve toplumsal dayanışmaya ihtiyacı vardır. Farklılıkların bir zenginlik olarak görüldüğü, ancak ortak bir millet paydasında birleşildiği bir toplum, ahlaki açıdan daha güçlüdür. Yurtta sulh, bu birliği ve dayanışmayı pekiştirmeyi hedefler. Özgürlük ve demokrasinin yeşermesi, iç barış ortamı, fikir özgürlüğünün, eleştirel düşüncenin ve demokratik katılımın gelişmesi için elverişli bir zemin sunar. Baskı, korku ve çatışma ortamlarında bu değerler yeşeremez. Atatürk'ün hedeflediği modern ve demokratik Türkiye, ancak yurtta sulh ile mümkün olabilirdi. Bölüm iki, Cihanda Sulh, Dünya Barışı'nın Ahlaki ve Etik Vizyonu. Cihanda sulh ifadesi, uluslararası ilişkilerde barışın egemen olmasını, devletler arası sorunların çatışma yerine diplomasi ve işbirliği yoluyla çözülmesini, tüm milletlerin egemenlik haklarına saygı gösterilmesini ve küresel bir barış düzeninin kurulmasını ifade eder. Ahlaki ve etik gerekçeler. Evrensel insanlık değerleri ve kardeşlik, cihanda sulh ilkesi, tüm insanların temelde eşit olduğu, aynı gezegeni paylaştığı ve ortak bir kaderi olduğu anlayışına dayanır. Savaşlar, sadece belirli uluslara değil, tüm insanlığa acı ve yıkım getirir. Bu ilke, dar milliyetçi çıkarların ötesine geçerek, evrensel bir insanlık kardeşliği ve dayanışması idealini taşır. Anti-emperyalizm ve ulusların kendi kaderini tayin hakkı, Atatürk, ömrünün önemli bir kısmını emperyalist güçlere karşı mücadeleyle geçirmiş bir liderdir. Kurtuluş Savaşı, bir milletin kendi kaderini tayin etme ve bağımsız yaşama hakkının en somut örneğidir. Cihanda sulh ilkesi, bu deneyimden süzülerek, tüm ulusların egemenliğine, bağımsızlığına ve toprak bütünlüğüne saygı gösterilmesini, hiçbir ulusun bir diğerini baskı altına almaması veya sömürmemesi gerektiğini savunan güçlü bir anti-emperyalist ve etik duruşu ifade eder. Savaşın ahlaki reddi, savaş, doğası gereği yıkım, ölüm, nefret ve ahlaki yozlaşma getirir. Cihanda sulh, savaşı bir sorun çözme aracı olarak reddeder ve onun yerine barışçıl yöntemleri, diplomasi, müzakere, uluslararası hukuk önerir. Bu, şiddetin ve saldırganlığın ahlaki olarak mahkum edilmesi anlamına gelir. Zorunlu ve meşru savunma savaşları dışında, saldırgan savaşlar gayri ahlakidir. Uluslararası adalet ve hukukun üstünlüğü, kalıcı bir dünya barışı, ancak uluslararası ilişkilerde adaletin ve hukukun üstünlüğünün egemen olmasıyla mümkündür. Devletlerin keyfi davranmak yerine uluslararası hukuk kurallarına uyması, anlaşmazlıkların adil bir şekilde çözülmesi, cihanda sulh idealinin etik bir gereğidir.
Karşılıklı saygı ve işbirliği, farklı kültürlere, farklı yönetim biçimlerine sahip ulusların bir arada barış içinde yaşayabilmesi için karşılıklı saygı, anlayış ve iyi niyet esastır. Cihanda sulh, uluslararası işbirliğini ve ortak sorunlara, açlık, salgın hastalıklar, çevre sorunları ve benzeri, karşı ortak çözümler üretmeyi teşvik eden etik bir çağrıdır. Bölüm üç, Yurtta Sulh ile Cihanda Sulh arasındaki kopmaz ahlaki bağ. Atatürk, bu iki ilkeyi birbirinden ayrı düşünmemiş, tam aksine birbirini tamamlayan ve birbirini gerektiren iki unsur olarak görmüştür. İç barış, dış barışın teminatıdır. Bir ülkede iç barış ve istikrar yoksa, o ülkenin dış politikada saldırgan veya maceracı bir tutum sergileme olasılığı artar. Kendi içinde huzurlu, adil ve demokratik bir toplum, dış dünyayla da barışçıl ilişkiler kurmaya daha yatkındır. Yurtta sulhu başarmış bir Türkiye, cihanda sulha daha güçlü bir katkı sunabilirdi. Dış barış, iç barışı korur, uluslararası alanda barışın ve güvenliğin sağlanması, bir ülkenin dış tehditlerden uzak kalmasını ve kaynaklarını iç kalkınmaya yöneltmesini sağlar. Sürekli savaş tehdidi altında olan bir ülkede, yurtta sulhu tesis etmek ve sürdürmek zordur. Ahlaki tutarlılık, hem iç politikada hem de dış politikada aynı ahlaki ilkelere, adalet, saygı, şiddetten kaçınma, bağlı kalmak, bir devletin ve liderin tutarlılığını ve güvenilirliğini artırır. Yurtta sulh, cihanda sulh, bu ahlaki tutarlılığın bir ifadesidir. Atatürk'ün bu ilkeyi formüle etmesinde, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde yaşanan iç isyanlar, etnik çatışmalar ve sonu gelmeyen dış savaşların yarattığı derin travmaların ve yıkımın büyük payı vardır. Bu acı tecrübeler, barışın hem yurt içinde hem de dünyada ne kadar hayati bir değer olduğunu ona öğretmiştir. Bölüm dört, Immanuel Kant'ın, Ebedi Barış, Düşüncesi Aydınlanmanın Barış İdeali. Immanuel Kant, bin yedi yüz yirmi dört ila bin sekiz yüz dört, aydınlanma çağının en önemli filozoflarından biridir. Ebedi Barış üzerine felsefi bir deneme, Zum ewigen Frieden, ein philosophischer Entwurf, bin yedi yüz doksan beş adlı eseri, kalıcı bir dünya barışının nasıl sağlanabileceğine dair felsefi bir projedir. Kant'ın ebedi barış için temel önerileri. Ön koşullar, geçici maddeler. Kant, ebedi barışa giden yolda öncelikle ortadan kaldırılması gereken bazı olumsuzlukları sıralar. Gelecekteki savaşlara zemin hazırlayan gizli maddeler içeren hiçbir barış antlaşması geçerli sayılmamalıdır. Hiçbir bağımsız devlet, miras, takas, satın alma veya bağış yoluyla başka bir devletin mülkiyetine geçmemelidir. Daimi ordular zamanla tamamen ortadan kaldırılmalıdır, savunma amaçlı milis güçleri olabilir. Devletler, dış ilişkileri için borçlanmamalıdır. Hiçbir devlet, başka bir devletin anayasasına ve yönetimine zorla müdahale etmemelidir. Savaş sırasında, gelecekte barışı imkansız kılacak düşmanca eylemlerden, suikast, zehirleme, anlaşmaları ihlal ve benzeri, kaçınılmalıdır.
Kesin şartlar, kalıcı maddeler, ebedi barışın kurulabilmesi için üç temel şart öne sürer. Her devletin sivil anayasası cumhuriyetçi olmalıdır. Kant'a göre cumhuriyetçi anayasa, güçler ayrılığı, temsil ve özgürlük ilkelerine dayanan, vatandaşların savaş kararlarına katılımını gerektireceği için savaşları azaltacaktır. Çünkü savaşın yükünü, can ve mal kaybı çeken vatandaşlar, kolay kolay savaşa onay vermeyecektir. Uluslararası hukuk, Özgür Devletler Federasyonu'na dayanmalıdır. Devletler, aralarındaki anlaşmazlıkları çözmek ve barışı korumak için gönüllü olarak bir araya gelerek bir Uluslar Ligi veya Barış Federasyonu, Foedus Pacificum, kurmalıdır. Bu bir dünya devleti değil, egemen devletlerin barışı güvence altına almak için oluşturduğu bir birliktir. Dünya yurttaşlığı hukuku, evrensel konukseverlik şartlarıyla sınırlanmalıdır. Her insan, yabancı bir ülkeye gittiğinde düşmanca muamele görmeme hakkına sahip olmalıdır. Bu, uluslararası ticareti, kültürel alışverişi ve karşılıklı anlayışı teşvik ederek barışa katkıda bulunur. Kant'ın ahlaki temeli, Kant için ebedi barış, sadece pragmatik bir hedef değil, aynı zamanda aklın ve ahlakın bir gereğidir, ahlak yasasının bir sonucu. Savaş, aklın ve ahlakın inkarıdır. Öldürmeyeceksin, ahlaki buyruğu, bireyler arası ilişkilerde olduğu kadar devletler arası ilişkilerde de geçerli olmalıdır ve bu da savaşsız bir dünya düzenini gerektirir. Bölüm beş, Yurtta Sulh, Cihanda Sulh ile Kant'ın ebedi barışı arasındaki felsefi bağlantılar ve farklılıklar. Atatürk'ün ilkesi ile Kant'ın projesi arasında, hem amaç hem de yöntem açısından dikkate değer benzerlikler ve bazı önemli farklılıklar bulunmaktadır. Benzerlikler ve kavramsal yakınlıklar. Barışın merkezi önemi, her iki düşünür de barışı insanlığın en yüce ideallerinden biri olarak görmüş ve kalıcı bir barış düzeninin kurulması için çaba göstermiştir. Savaşın yıkıcılığını ve anlamsızlığını vurgulamışlardır. İç düzenin dış barışa etkisi, Kant, cumhuriyetçi yönetimlerin barışa daha yatkın olacağını savunurken, Atatürk de, yurtta sulhun, cihanda sulh için bir ön koşul olduğunu belirtmiştir. Demokratik, adil ve istikrarlı bir iç yapı, barışçıl bir dış politikayı destekler. Türkiye'nin bir cumhuriyet olarak kurulması da bu bağlamda önemlidir. Devletlerin egemenliğine ve bağımsızlığına saygı, Kant'ın, hiçbir devletin başka bir devletin anayasasına ve yönetimine zorla müdahale etmemesi gerektiği yönündeki ön koşulu, Atatürk'ün dış politikasının temel taşlarından biri olan diğer devletlerin iç işlerine karışmama ve egemenlik haklarına saygı ilkesiyle birebir örtüşür. Uluslararası hukuk ve işbirliğinin rolü, Kant'ın Özgür Devletler Federasyonu düşüncesi, Atatürk'ün Türkiye'yi Milletler Cemiyeti'ne, Cemiyeti Akvam, üye yapması, Balkan Paktı ve Sadabat Paktı gibi bölgesel barış ve işbirliği anlaşmalarına öncülük etmesi gibi pratik adımlarla paralellik gösterir.
Her ikisi de uluslararası hukukun ve kurumların barışı korumadaki rolüne inanmıştır. Akılcı ve ahlaki temel, her iki yaklaşım da barışı sadece bir çıkar meselesi olarak değil, aynı zamanda aklın ve ahlakın bir gereği olarak görür. Savaşın gayri ahlaki ve gayri akli olduğu, barışın ise hem ahlaki hem de akılcı bir tercih olduğu vurgulanır. Farklılıklar ve vurgu kaymaları. Pragmatizm ve idealizm dengelemesi, Atatürk'ün ilkesi, Kurtuluş Savaşı sonrası yeni kurulan bir ulus devletin somut ihtiyaçlarından ve güvenlik kaygılarından doğmuş, son derece pragmatik bir dış politika rehberidir. Kant'ın projesi ise daha çok felsefi bir idealin, teorik bir çerçevenin ana hatlarını çizer. Atatürk, barışı hedeflerken aynı zamanda, eğer barış ve huzur istiyorsan, savaşa hazır ol, hazır ol cenge, eğer ister isen sulh-u salah, anlayışıyla güçlü bir savunma gerekliliğini de vurgulamıştır. Kant ise daimi orduların zamanla kaldırılmasını önermiştir. Ulusal çıkar ve kozmopolitanizm, Atatürk'ün, yurtta sulh, cihanda sulh, ilkesi, öncelikle Türk milletinin güvenliği, refahı ve bağımsızlığını güvence altına almayı hedefler. Bu, aydınlanmış bir ulusal çıkar anlayışıdır. Her ne kadar evrensel barışa katkı sunsa da, çıkış noktası ulusaldır. Kant'ın, dünya yurttaşlığı hukuku ve ebedi barış projesi ise daha belirgin bir şekilde kozmopolit, evrenselci bir perspektife sahiptir. Uygulama ve teori, Atatürk, bir devlet adamı ve komutan olarak barış idealini somut politikalara ve eylemlere dönüştürme sorumluluğuyla hareket etmiştir. Kant ise bir filozof olarak ideal bir barış düzeninin felsefi temellerini atmıştır. Federasyon anlayışı, Kant, Özgür Devletler Federasyonu'nu daha çok cumhuriyetçi devletlerin birliği olarak tasarlarken, Atatürk dönemin koşullarında farklı rejimlere sahip devletlerle de barış ve işbirliği anlaşmaları yapmıştır, örneğin Sovyetler Birliği ile ilişkiler. Sonuç, ahlaki bir zorunluluk olarak barış Atatürk ve Kant'ın ortak paydası. Atatürk'ün, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi, sadece bir dış politika sloganı değil, derin ahlaki ve etik temellere dayanan, insan onurunu, adaleti, ulusal refahı ve evrensel kardeşliği gözeten kapsamlı bir dünya görüşüdür. Bu ilke, Immanuel Kant'ın, Ebedi Barış projesi gibi aydınlanma felsefesinin büyük barış idealleriyle önemli paralellikler taşır. Her ikisi de barışın akıl ve ahlak temelinde inşa edilebileceğine, iç düzenin dış barışı etkilediğine, devletlerin egemenliğine saygı gösterilmesi gerektiğine ve uluslararası işbirliğinin önemine inanır. Atatürk'ün doğrudan Kant'tan etkilendiğini iddia etmek zor olsa da, her iki düşünürün de insanlığın ortak aklının ve vicdanının bir ürünü olan benzer sonuçlara ulaşması dikkat çekicidir. Atatürk, bir devlet kurucusu olarak bu idealleri Türkiye'nin ve dünyanın somut gerçekleri içinde hayata geçirmeye çalışmış, barışı hem ulusal bir zorunluluk hem de ahlaki bir sorumluluk olarak görmüştür. Kant ise bir filozof olarak barışın evrensel ve ahlaki temellerini ortaya koymuştur.
Sonuç olarak, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi, Kantçı anlamda, ebedi barışa giden yolda atılmış pratik, ahlaki ve son derece değerli bir adım olarak görülebilir. Her iki yaklaşım da, savaşın yıkıcılığına karşı insan aklının ve vicdanının bir zaferi olarak, günümüz dünyasına da ışık tutmaya devam eden evrensel bir barış çağrısıdır. Bu ilke, bir liderin kendi ulusuna ve tüm insanlığa karşı duyduğu derin ahlaki sorumluluğun bir yansımasıdır.